Ee, bugünkü konumuz ne? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ama kızmayın. Konum yok. Arkadaşlar ben varım. Konuya mı gerek var sizce? Bastır oğlum, bastır oğlum. Arkadaşlar taktiği izle. Şuraya geçtim. Kafana atladım. Seni aşağı attım. Daha ne yapayım abi ben? Ne yapıyorsun bro? Gene gittin sen. Adam ikidir sigaradan gidiyor. Kirliyle kapamış. Nasıl yapacağız? Lan kır. Aslan kardeşim benim. Gel bakayım seni hemen eleyelim. İki sağ sol. Yes sir. Ulan Darknesse. Ulan ifşalama. Devam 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 devam. Merhaba. Kimse yok mu? Ah, biri doğacak şimdi. Gel bakayım. Ya yanlışlıkla pusulayı açtım. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Sizlere çok güzel bir kanal tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da Darkness altmış dokuzdan geldikten on kişi arkadaş ekleyeceğim. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim. Ben şu an nereye gidiyorum bilmiyorum. Ateş topu atacak gibi bakıyor şu an. Korkmalı mıyız sizce? O kalmış. Bence korkmalıyız bir tık. Şöyle bir hareket var arkadaşlar. Blokları koyduk. Bir daha gel üstüme. Tamam, sen de gittin, sen de gittin. Kırıyorum sizi hemen. Yüksel. Yüksel. Tamam. Arkadaşlar sakin miyiz? Pembeyi de kırayım bari ya, ayıp olmasın. Arkadaşlar minik bir anons geçmek istiyorum. otuz bin abone olmamızı gerçekten bayağı bir az rakam kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen like atıp abone olursa gerçekten çok sevinirim. Oha, sarı ne yapmış?
Merhabalar.
Abi şu an pembeye çok sinir oldum gerçekten. Şu pembeyi hemen aradan çıkaralım bence. Salıyor musun lan? Ha, salıyor herhalde. Yo. Anlamadım oğlum. Adam blok bug'ına girdi şu an. Tamam. Şöyle bir daha. Dur. Bekle bekle. Bir tane onu yapma. Onu yapma işte. Ya! Sen ne yapıyorsun? Bu ne alaka oğlum? Herkes bize geldi şu an. Ne yapıyorsunuz? Cidden ne yapıyorsunuz şu an? Al işte. Al işte. Aferin size ya. Vallahi aferin. Sana güvenmek istiyorum, tamam mı? Av.
Anlamlı.
Bizim adam artist bu arada. Seni bir aradan çıkaralım kanka. Tamam sen de gel. Sen de gel. Sen de gel hemen. Aldık seni. Bay bay. Bak kilimi çaldı. O yere attın, helal olsun. Yani arkadaşlar Darkness'e Pro Skills bunlar. Arkanda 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 yüksel. Aniden bir hareket yapacağım bu adama. Ve aşağı atacağım seni bro. Şunun gibi mesela. Lan! <laughs> Seni görmemiştim. Motoist. Ne? Arkadaşlar içimdeki bir ses diyor ki sen kırılacaksın. Kırıyorum ben. Sakin ol bro. İptaller. Puh! Şu fırını tek başına alma. Ne yapıyorsun lan? Kafama atlayacak bu. Ya arkadaşlar artık biliyoruz ya. Bir şeylerin farkındayız artık değil mi? Kafama atlasana be. Demedim oğlum ya. Gel yanıma, gel yanıma. Şöyle bir hareket. Aa, atla bakayım kafama. Atlarsa ölür. Atlarsa ölür söyleyeyim. Dedim.
Dedim dedim bana inanmadınız.
Gel buraya gel. Seni de attım aşağı herhalde. Abi bu kadar basit olmayın ya. Sıradaki lütfen. Evet, birazcık soloda takılmaya ne dersiniz? Blok sınırı var, dikkatli olmamız gerekiyor. Arkadaşlar taktiği izleyin. Buraya geçtim. Bu bir şeyler yapacak kendi aklınca. Birleştir şuraları, gel. Blok. Blok koydum. Tam bir daha koydum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Kolay. Eyüp. Kafanı çıkar bakayım Eyüp. Shift basarak saklanamazsın. Hello. İki sağ sol. Yes sir.
Kaç! Gel lan. Korkanın çocuğu mu olurmuş? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Yes! Oh! Ertuğrul şu an batıdan geliyor. İşte benim canım kardeşim, bak bak nasıl gelecek üstüme. Sazan gibi atlayacaksın böyle değil mi? Her zamanki gibi. Gel lan buraya artist. Oo, yükselmeyi de biliyor kardeşim. Ertuğrul'dan korkmamız gerekiyor bizim şu an. Beni blokla aşağı atmaya çalışıyor. Darknesse Pro V bir ölüm atmaya çalışıyor. Darknesse V üç bu. Darknesse V beşi gösterecek mi bakalım adam? Bakalım yeterince beni izlemiş mi? Evet. T N T jump'ımızı gerçekleştirdik. Sana bir şans vereceğim, dur. Sakin ol, sakin ol. Pırt. <laughs> Tebrikler. Yatağımı kırdın. Tek sarının yatağı kalmış galiba. O zaman direkt sarıya gidelim abi. Abi lütfen sağdan soldan ateş topu yemeyeyim. Lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Ender Pearl mü atacak bana bu? Ortadan geliyormuş. Arkadaşlar sarı nereye gitti? Tüm mesele bu galiba şu an. Sen bir git bakayım aşağı. Bay bay. Aa! Lan korktum. Recep iyi misin? Şu an korkmamız mı gerekiyor bizim? Ben sarıyı göremiyorum çünkü. seksen bloktu ha, burada galiba. Arkadaşlar bu partı kaybedersek amma komik olmaz mı? Tüm gizemleri çözmeye geliyorum şu an. Beni gördü mü bu? Sağ. Recep abi. İyi misin? Her neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.